Alo? Fatih?
Abi müsait misin?
Ya müsait olmaz mıyım üstad? Her zaman sana müsaitim.
Biz dışarıda bekliyoruz.
Ne zaman gidiyorsun İsviçre'ye?
Gitmedim ben İsviçre'ye ya, buradayım. Başka bir görev aldım.
Ne kadar güzel ya.
Sen de gelir misin benimle?
Yahu gelmez miyim üstad? Gelirim tabii ki.
E sormayacaksın mı abi nereye gidiyoruz diye merak etmiyor musun ya?
Ya üstad, sen onu bunu bırak da senle benden başka görevde kim var sen onu söyle bana.